İş hukuku, işçileri korumak amacıyla gelişmiş bir bilim dalı. Bunun nedeni ise işçinin işverene kişisel ve ekonomik açıdan bağımlılığı. Bu bağımlılık, işçinin kişisel ve ekonomik açıdan gelebilecek tehlikelere karşı korunmasını gerekli kılar. Korunma zorunluluğu sadece iş sözleşmesi gereği değildir. İşçinin korunması açısından devletin çalışma hayatına müdahalesinin de bir sonucudur. İşverenin koruma ve gözetme borcuna ilişkin hukuki düzenlemelerin dayanağı, 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun 417. maddesidir. Bu maddede getirilen düzenlemede işveren, iş yerinde iş sağlığı ve güvenliğinin sağlanması için gerekli her türlü önlemi almak, araç ve gereçleri noksansız bulundurmakla yükümlü tutulmuş, İşverenin koruma ve gözetme borcu ve bundan doğan hukuki sorumluluğu öngörülmüştür. İşverenin sorumluluğunu daha iyi anlamak için sorumluluk kavramı ve türleri hakkında bilgi sahibi olmak gerekmektedir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, geniş anlamda sorumluluk, akdi sorumluluk, akit dışı sorumluluk, dar anlamda sorumluluk, kusur sorumluluğu, sebep sorumluluğudur. Bu programı izledikten sonra sorumluluk kavramı nasıl açıklanır ve sorumluluğun kaynakları nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Sorumluluk kavramını açıklayarak programa başlayalım. Hukuki sorumluluk, bir kimsenin sözleşmeye aykırı davranış veya hukukun yazılı veya yazısız kurallarına aykırı hareketi nedeniyle başkasına vermiş olduğu zararı tazmin etme borcudur. Geniş anlamda sorumluluk, akdi yani sözleşmeden doğan sorumluluk ve akit dışı sorumluluk olmak üzere ikiye ayrılır. Borçlu alacaklıya karşı borçlanmış olduğu edimi ifa etmekte yükümlüdür. Bu durumda akdi sorumluluk söz konusu olur. Bir kimsenin hukuka aykırı fiili sonucu ortaya çıkan sorumluluksa akit dışı sorumluluktur. Dar anlamda sorumluluksa sadece akit dışı ilişkilerden doğan zararın tazmin yükümlülüğüdür. Sorumluluk türlerine gelince, üç başlık altında incelenebilecek sorumluluk türleri vardır. Bunlardan biri akdi sorumluluk, diğeri ise akit dışı sorumluluktur. Hukuka uygun müdahaleden doğan sorumluluk da üçüncü başlık olarak karşımıza çıkar. Akdi yani sözleşmeden doğan sorumluluğun koşullarına bakalım şimdi.
Birinci koşul, taraflar arasında bir borç ilişkisinin yani sözleşmenin olmasıdır. Akdi borcun mevcudiyetinin ispatı alacaklıya aittir. Akdi sorumluluğun ikinci koşulu borcun ifa edilmemiş olmasıdır. Yani sözleşmenin yüklediği borcun yerine getirilmemiş olmasıdır. Borcun ifa edilmemiş olduğunu alacaklı ispat edecektir. Sorumluluğun üçüncü koşulu borçlunun sözleşmeyle üstlendiği borcunu gereği gibi ifa etmemiş olmasıdır. Bu durumda borçlu kusurlu kabul edilir. Kural olarak her türlü kusurdan sorumludur. Borçlu ancak zararın meydana gelmemesi için gerekli bütün tedbirleri aldığını, yani kendisine hiçbir kusurun yüklenemeyeceğini ispat ederse sorumluluktan yani tazminat ödemekten kurtulabilir. Akdi sorumluluğun yani sözleşmeden doğan borcun hiç veya gereği gibi ifa edilmemesi neticesinde borçlunun sorumlu tutulabilmesi için dördüncü koşul alacaklının bu nedenle zarara uğramış olmasıdır. Borçlunun borcunu yerine getirmemesi nedeniyle alacaklı zarara uğradığını, borcun ifa edilmemesiyle uğranılan zarar arasında illiyet bağının mevcut olduğunu ispat etmelidir. Akit dışı sorumluluğu, bir kimsenin hukuka aykırı fiili sonucu ortaya çıkan sorumluluk olarak tanımlamıştık. Bu sorumluluk türü kusur sorumluluğu ve sebep sorumluluğu olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Önce kusur hakkında kısa bir açıklama yapalım. Ardından kusur sorumluluğu üzerine konuşmaya başlayalım. Hukuka uygun olmayan, hukuk düzeninin kınadığı bir irade veya irade noksanına kusur adı verilir. Kusur sorumluluğunda kusur en önemli unsurdur. Sorumluluğun meydana gelebilmesi için failin zararı meydana getiren fiilde kusurunun bulunması gerekir. Haksız fiil sorumluluğunu düzenleyen Türk Borçlar Kanunu'nun 49. maddesine göre zarar veren kimsenin sorumlu olabilmesi için kusurun varlığı aranır. Nitekim madde 49'da kusurlu ve hukuka aykırı bir fiille başkasına zarar veren kimsenin zararı tazmin etmeye mecbur olduğu öngörülür. Yine aynı maddenin ikinci fıkrasında ahlaka aykırı bir fiille kasten başka bir kimsenin zarara uğramasına neden olan kimsenin o zararı tazminle yükümlü olduğu ifade edilir. Kusur, kast ve ihmal şekillerinde ortaya çıkabilir. Kast, iradenin bilerek ve isteyerek hukuka aykırı sonuca yönelmesidir. İhmal ise hukuka aykırı sonucu istememekle birlikte bu sonucun önlenmesi için gerekli dikkat ve özenin gösterilmemesidir. Akit dışı sorumluluğun diğer türü olan sebep sorumluluğuna gelince, bu sorumlulukta kusur, kurucu bir unsur olarak kabul edilemez. Yani zararın tazmini için kişinin kusurlu olması aranmaz. Sebep sorumluluğu, zararın meydana gelmesine sebebiyet verme düşüncesine dayanır. Kanunun öngördüğü belirli olay ve olgularla meydana gelen zarar arasında uygun illiyet bağının olması yeterlidir.
Sebep sorumluluğu uygun illiyet bağını kesen mücbir sebep, zarar görenin kusuru ve üçüncü şahsın kusuru halinde ortadan kalkar. Sebep sorumluluğu Türk Borçlar Kanunu ve diğer değişik kanunlarda düzenlenmiştir ve kusur sorumluluğu ilkesinin istisnasıdır. Sebep sorumluluğu olağan sebep sorumluluğu ve tehlike sorumluluğu olmak üzere ikiye ayrılır. Özel sorumluluğu olarak da anılan olağan sebep sorumluluğunu şöyle açıklayabiliriz. Kanunda öngörülen özen yükümlülüğünün yerine getirilmemesine dayanan bir kusursuz sorumluluk halidir. Olağan sebep sorumluluğu Türk Borçlar Kanunu ve Medeni Kanun'da düzenlenmiştir. Borçlar Kanunu'nun 66. maddesinde adam çalıştıranın, 67. maddesinde hayvan bulunduranın, 69. maddesinde yapı malikinin sorumluluğu olağan sebep sorumluluğuna ilişkin düzenlemelerdir. Medeni Kanun'un 369. maddesinde de ev başkanının ve yine Medeni Kanun'un 730. maddesinde taşınmaz malikinin sorumluluğu düzenlemeleri de olağan sebep sorumluluğuna ilişkindir. Ayrıca Türk Borçlar Kanunu'nun 65. maddesi öngörülen ayırt etme gücü bulunmayanların hakkaniyet sorumluluğu da sebep sorumluluğudur. Sebep sorumluluğun türlerinden diğeri de tehlike sorumluluğu demiştik. Ağır tehlike taşıyan işletme veya faaliyetin yürütülmesi esasına dayanan bir kusursuz sorumluluk halidir. Böyle tesis veya işletmeyi işletenler uygun illiyet bağının olması halinde meydana gelen zarardan sorumlu tutulur. Zarar, tehlike dışında başka bir nedenle oluşmuşsa işletme sahibi kural olarak sorumlu olmayacaktır. Türk sorumluluk hukukunda tehlike sorumluluğu özel kanunlarda düzenlenmiştir. Tehlike sorumluluğuna örnek olarak 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nda motorlu araç işletenlerin sorumluluğu verilebilir. Sorumluluk hukukunda hukuka uygun müdahaleden doğan sorumluluk ilkesine göre hukuk düzeni hukuka uygun müdahaleyi kabul etmektedir. Müdahale, bir kimsenin hukuk düzeni tarafından korunan şahıs veya mal varlığının bir başka kimse tarafından ihlal edilmesidir. Hukuka uygun müdahale neticesinde bozulan menfaat dengesinin korunabilmesi için fedakarlıkta bulunan ve dolayısıyla zarara uğrayan kimseye tazminat hakkı verilmektedir. Bu şekilde hukuka uygun müdahaleye uğrayan kimsenin bu fedakarlığı hukuk düzenince müdahalesine izin verilen üstün çıkar sahibi tarafından denkleştirilmekte, yani tazmin edilmektedir.
Programa sorumluluğu tanımlayarak başladık. Buna göre sorumluluk, sözleşmeye aykırı bir davranış veya hukuk kurallarına aykırı hareket sonucu ortaya çıkan zararı tazmin etme borcu olarak tanımlanıyordu.
Ardından sorumluluk türlerini sıraladık. Bunlar akdi sorumluluk, akit dışı sorumluluğun kapsamına giren kusur sorumluluğu ve sebep sorumluluğu ile hukuka uygun müdahaleden doğan sorumluluktu. Bu sorumluluk türleri hakkında açıklamalarda bulunurken sorumluluğun kaynakları nelerdir sorusuna da cevap vermeye çalıştık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgiye İş Sağlığı ve Güvenliği ders kitabının 4. ünitesinden ulaşabilirsiniz.